Hazırım. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Yılbaşı haftasına girdik. Umarım sağlığınız yerindedir ve keyifli bir hafta geçiriyorsunuzdur. üç tane kitap, üç tane de filmden bahsediyor olacağım. Önce kitaplardan başlayalım isterseniz. İlk kitabım Kar Tanesi. Baş kahramanımız isminden de anlayacağınız gibi tabii ki bir kar tanesi. Bu kar tanesi düşmekten, bir yere konuyor olmaktan çok fazla ürküyor. Neyse ki onun kulağına fısıldayan bir bulut var. Umutla bekleyen, kendi küçük çam ağacını camının önüne koyup e, hayal kuran kardelen var. Nasıl karşılaşıyor olduğunu konu alan çok güzel ve sıcacık bir hikaye. Küçük yaş grubu arkadaşlarımıza da rahatlıkla okuyabileceğiniz, içeriğini rahatsız etmeyeceği çok keyifli bir kitap. Benji Davies'e ait bir kitap. Yazar ve çizer olarak zaten kendisi hepimizin çok sevdiği, çok yakından tanıdığı, işte Sıkı Dostlar, Balina, zaten kitaplarını okuyanlarınız varsa e, hemen gözünüzde canlanıyor olacak. Çünkü kendisi bu senede TÜYAP Kitap Fuarı'ndaydı. İmza günü vardı, söyleşisi vardı. Belki denk gelenleriniz ya da katılanlarınız olmuştur aranızda. Herkesin bir konforlu alanı vardır ya. Benim de yeni yıl filmleri ve kitapları. Şöyle göstereyim. Red House Kids yayın evinden çıkmış. Çok keyifli bir kitap, okumanızı tavsiye ederim. Çok seveceğinizi düşünüyorum. Sonraki kitabıma gelelim. Sonraki kitabım Hogwarts'a Yeni Yıl. Yine benim TÜYAP Kitap Fuarı'na gittiğim zaman aldığım bir kitap. Fakat okumak için hiç acele etmedim. Özellikle bu haftayı beklemiştim. Çocuklar benden önce davrandı ve okudular. Fakat ben bu haftayı bekledim. İyi ki de bu haftayı beklemişim. Tam da böyle ışıklarımızı yakmışken, yeni yıl yaklaşırken yine dediğim gibi yeni yıl ruhunu çok güzel yansıtan bir kitap. Yine Noel yaklaşırken Hogwarts'ta her yerin bembeyaz karlarla kaplı olduğunu fark ediyorlar. Bir bakıyorlar ki yataklarının başında bir sürü hediye paketi var. Hemen açmaya başlıyorlar. Hatta önce Harry açtığında içinden ahşap bir flüt çıkıyor. Sonrasında diğer paketleri Ron'la birlikte açıyorlar ve bir de ne görsünler? Bir pelerin ama görünmezlik pelerini. Zaten şu an görünmezlik pelerini dediğim an gözünüzün önüne gelen bazı sahneler oluyor olacak filmi izlediyseniz eğer. Birebir onların çizimlerini de burada görüyor olacaksınız. O yüzden çok keyifli okuduğum bir kitap oldu. Görünmezlik pelerini giymeye çalıştıkları andaki resimleri. Gerçekten çok güzel. Çizimleri de kendisi de kapağı da tam da yeni yıl ruhu için bence biçilmiş kaftan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Gelelim son kitabımıza. Son kitabımız birkaç gündür aslında benim listemde olan, merak ettiğim, her yerde bulamadığım Penguen Kitabevi'nde sonrasında bulma şansım oldu. O yüzden de oradaki hem çalışanlara da buradan ayrıca çok teşekkür ederim. Gerçekten çok ilgili ve çok tatlılardı. Orada bulduğum bir kitap. Nedir kitabımızın adı? Kardan Kız Kardeşim. Şöyle göstereyim ama birazcık ağır.
Aa, kaldırırken zorlanıyorum. Yalnız kitapların kapağına neden fiyat etiketi yapıştırılır hiç anlamış değilim. Yani güzelim arka kapağı dururken neden buraya kocaman <laughs> fiyat etiketi koyuyorsunuz anlamış değilim. Kardan Kız Kardeşim Can Çocuk Yayınlarından çıkmış nefis bir kitap. Okumanızı çok isterim. Tabii ki sonunda çok duygulandım. Tabii ki yine gözlerim <laughs> doldu. on bir yaşında bir kahramanımız var ve bu kahramanımız aslında normalde Noel kutlamalarını çok sevmesine rağmen bu sene hiçbir şekilde böyle bir kutlama yapamayacaklarını düşünüyor. Ailesinin çok üzgün olduğu bir süreçten geçiyor çünkü yakın zamanda ablasını kaybetmişler. Konuşmaktan çekindiği, artık içine kapandığı bir süreçten geçerken karşısında birini görüyor. Bu biri sonrasında onun en iyi arkadaşı haline geliyor. Hem de çok kısa bir zamanda. Bir gün onların bahçesinde karla oynarlarken karşılarında böyle uzaklarda esrarengiz yaşlı bir adam görüyor. Bu adam başlarda ona çok gizemli ve korkutucu da gelse sonra arkasından bambaşka bir hikaye çıkıyor olacak. Aranızda Nicole Kidman'ın Diğerleri filmini izlemiş olanlarınız varsa sonunda filmde nasıl şaşırtıcı bir şeyle karşılaşmışsak kitabın sonunda da yine benzer şekilde şaşırıyor olacaksınız. Hani böyle bazı kitaplara sarılarak uyumak istersiniz ya, gerçekten Kardan Kız Kardeşim için tam da bunu hissediyorum. Eğer sizin de böyle hissettiğiniz kitaplar varsa, böyle sarılarak uyumak istediğiniz, başucunuzda olmasını istediğiniz kitaplar varsa yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Çok güzel. Bundan sonra favori kitaplarım arasında umarım siz de severek okursunuz. Şimdi gelelim üç tane filmimize. Her izlediğimde aynı zamana ışınlandığım, aynı şeyleri hissettiğim çok güzel bir film. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yayınlanmış bir romantik komedi. Nedir o film? Mesajınız var. Kathleen Kelly adında kitapçı dükkanı olan bir karakterimiz var. Kim bu? Meg Ryan. Bir gün dükkanın tam da karşısında kocaman bir pankart, ondan çok daha büyük bir kitap evinin açılacağı haberi, Fox Kitabevi. Fox Kitabevi'nin sahibi kim? Tom Hanks. Tüm kitapları çok daha detaylı bulabilecekleri bir yeri görünce tabii ki Kathleen Kelly'nin küçük kitapçı dükkanının sadece önünden yürüyüp gitmeye başlıyorlar. Bu durum Kathleen Kelly'yi ne kadar üzüyor da olsa bunun için direnç gösteriyor. Tabii ki bir yere kadar. Şu an alt kattan tadilat. Yeni yıl ruhumuzu bozmayalım. Kathleen Kelly bu mücadelenin içine girmeden önce bir arkadaşlık sitesine giriyor ve orada biriyle tanışıyor. Zamanla birbirleriyle sohbet etmeye başlıyorlar, birbirlerini tanımaya başlıyorlar ama hiç karşılaşmıyorlar ve hiç buluşmayı talep etmiyorlar birbirlerinden.
Ta ki bir gün gelene kadar. Büyük bir sanat filmi değil tabii ki ama oradaki sıcaklığı çok seviyorum. Oradaki kitapçıyı, oradaki ortamı, Kathleen Kelly'nin evini, arkadaşlarıyla ilişkisini, hırsları olan insanlara karşı mücadelesini, hala kendine sadık kalmak için çabalıyor oluşunu çok seviyorum. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. İzlerseniz, yazarsanız çok mutlu olurum. Gelelim ikinci yeni yıl filmimize. İkinci yeni yıl filmimiz aslında bir klişe film gibi gözüküyor da olsa kıyıdan köşeden bir şekilde denk geldiğini düşündüğüm bir film. Nedir o? Tatil. Tatilde Iris isminde bir köşe yazarımız var. Kate Winslet canlandırıyor. Bir meslektaşına aşık fakat karşılıksız aslında duygular. Çünkü bir gün kendisinin evleneceği haberini alıyor ve yıkılıyor. Hemen oradan kaçmak istiyor. Kısa süreli bu kaçamak için de bir internet sitesine giriyor. Orada biriyle yazışması sonucu, bu da Cameron Diaz oluyor. Evleri takas ediyorlar. Kafanızı hiç meşgul etmeyecek, tam tersi deşarj olmanızı sağlayacak çok tatlı bir film. Jude Law'ın Jude Law olduğu zamanlar arkadaşlar bu film. O yüzden izlemenizi tavsiye ederim. Son filmimiz bence herkesin çocukluğunda mutlaka en az bir kere izlediği, her çocuğun bir kere ya aslında benim başıma böyle bir şey gelse ne yapardım acaba diye düşündüğü şahane bir film. Evde Tek Başına. Tabii ki Evde Tek Başına. Kevin oldukça hareketli ama bir o kadar da zeki bir çocuktur. Bir gün ceza alır ve bu cezanın sonucunda sabah uyandığında bir de ne görsün? Evde hiç kimse yok. Aslında hep beraber ailece planladıkları bir yeni yıl tatili, bu arada çok çocuklu bir evden bahsediyorum. Kevin'i evde unuturlar ve evde unuttuklarını çok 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 sonra fark ederler. Ailece oturup keyifle vakit geçireceğiniz çok tatlı bir film, sıcacık bir film. Videomun sonuna geldik. Umarım severek dinlemişsinizdir. Ben çok keyifle anlattım. Bu hafta yeni yıla giriyoruz. Hepimiz mutlu olalım, huzurlu olalım, sevdiğimiz insanlarla bir arada olalım. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seneler hepimize. Bay bay.